Ee, bir kere Adana Demirspor'a karşı iç sahada oynuyor olsanız bile, bir önceki maçı kaybetmiş olsanız bile risk alarak oynayabileceğiniz bir rakip değil Adana Demirspor. Tehditkar kadrosunun içerisinde o gün çok kötü oynasa da çabukluğuyla bir anda fark yaratabilecek oyuncular var. Galatasaray kontrollü oyunu doğru oynadı. Fakat maç boyunca gole yakın taraf olamadı. Bana göre maçın yıldızı Boye. Onunla başlayayım. Ee, hem karşısında çok çabuk Onyekuru onu kontrol etti. Hem de Galatasaray'ın sağ kenardan getirdiği tüm ataklarda hani körüklü otobüs gibi gidiyor geliyor gidiyor geliyor hiç durmadan. Galatasaray topu her kazandığında bir bakıyorsun Boye sana bir alternatif olmuş. Onyekuru'yu da kendisiyle gelmeye mecbur ediyor. İnanılmaz iyi oynuyor bana göre. Hani bir takımın sağ beki bundan daha fazla katkı verir mi bilmiyorum. Oyuna sonradan girenleri Tümer abi iyi özetledi. Bir Okan Hoca galibiyeti bu. Nedeni şu. İlk gol Boye getirdi, Mitsu bitirdi oyuna sonradan giren. İkinci golde Mitsu'nun pasındaki rakibe sarı kart göstererek yine oyuna sonradan giren Yunus penaltıyı alıp sonradan giren Zaniolo attı bir de.
Bu arada sonradan giren Gomis de hep o e, havuza düşen topların hepsinde de rakibi rahatsız eden ya da Galatasaray'a topu kazandıran isim oldu. Belki bugün tabela dokunmadı ama katkısı var.
Gomis, Gomis girene kadar da şimdi Adana Demirspor iyi savunma yaptığı bir akşam. seksen beş dakika falan. Evet. İki tane problemi vardı. Bir, ikinci topları hiç alamadı.
Neredeyse hiç gerçekten.
Neredeyse hiç. Aldığı topları da daha sayısı düşük olmasına rağmen ilk anda iyi kullanamadı. Artık futbolda kazandığın ilk topu iyi kullanamazsan duvara çarpmış gibi yüz seksen nabızla bir daha topun peşine koşmak zorunda kalırsın. Bunu bu akşam çok yaşamış olmalarına rağmen iyi savunma yaptılar. Golü yemediler, çok net pozisyonlar vermediler. Şimdi hep şunu söylüyoruz. Tümer abi çok güzel özetledi aslında. Türkiye'de bu oyunla şampiyon olabilecek tek kadro bu. Çünkü kazanma becerisi yüksek oyuncular o kadar fazla ki Icardi çıkıyor, Gomis giriyor. Gomis atar mı derken Zaniolo orada. O mu atar derken sürpriz Mitsu çıkıyor. Yani her an her oyuncu pat diye skora dokunabiliyor. Beşiktaş şampiyonluğunda da Trabzon şampiyonluğunda da vardı. Hiç beklenmedik oyuncuların aldığı maçlar vardır sezon içerisinde. Bugün de Mitsu çıktı evet. sahneye. Yani neden biliyor musun? Hiç kimsenin Okan Hoca'nın forma adaletiyle ilgili bir şüphesi yok kafasında. Herkes doğru zamanda şans bulacağını biliyor. Kendisini hazır tutmuş. Normalde Oliveira çıkar, Mitsu girer mi diye düşünürsün. Çünkü Oliveira'nın duran top becerisi de var. Ama hoca gözünü kırpmadan Mitsu'yu aldı. Mitsu de ilk gol.
Kötü oynarken dokundu.
İlk...
Tabii.
Evet, ilk gol. İkinci golde de o Yunus'un penaltısındaki doğru pası yaptı. Bir baktın maçı alan oyuncu. O ki ilk oyuna girdiğinde bir iki tane yan pas oynadı diye Galatasaray taraftarı da mırıldandı ona. Yani ama oyuncu düşmedi, devam etti. Bazen futbolda en zor şey en basiti yapmaktır. Onyekuru'nun direkten dönen topunda inanılmaz şiddetli vurmaya çalıştığı bir pozisyon var. Halbuki Mitsu geldi, ayak içi bir plaseyle işin basitini yaptı. E, kaliteli oyuncu basit oynar.